Bir tablo olmuyor yani. İlçe Kaymakamı, bölge müdürümüz e, sizlere açıklama yapmak için buraya geldik. Talebinizin burada maden araması olmak, olmadı, maden araması istemediğinizi anladık.
Evet.
Burada istemiyorsunuz yani.
Evet. Evet. Evet.
Tamam, talebiniz alınmıştır. Ben de size şunu söyleyeyim. Burada birilerinin söylediği gibi altın madeni aranması konusu kesinlikle yalan. Bunu e, ilçe kaymakamı olarak sözüme güvenen varsa e, de ki beni köyleri çok iyi tanır. Ben bunu size açık açık söylüyorum. Gerekli yerlerden, M T A dışından da aldığım bilgiye göre burada altın aranmıyor. Antimon aranıyor. Ve yedi yıl ile ve şu an yedi yıl bulana kadar araştıracağız değil. Ülkenin şu anda ülkenin her yerinde, birçok yerinde maden aranıyor. Altın aranıyor, birçok bakır aranıyor, her türlü maden aranıyor. Bu Tekke'de de bir maden arama istasyonu kurulmuş e, ve bu e, araştırma safhatında olan bir şey. Şu nümayiş, şu toplantıyı, bu açıklamayı aslında bizim on beş yıl sonra yapmamız gerekiyor. Çünkü ortada bir veri yok. Ne olduğu belli değil. Burada maden var mı yok mu? Varsa altın mı, antimon mu ya da başka bir maden mi bilmiyoruz. Devlet hazine arazisi üzerinde bir maden araştırması yapıyor. Burada vatandaşlarımızı devlet hiçbir zaman mağdur etmedi, etmeyecektir de. Talepleriniz alınmıştır. Talepleriniz alınmıştır. Ee, yazılı olarak da bir metin istiyor. Anladım ben sizi yazılı olarak. Burada e, bizi diyorsunuz ki yani konuşmanın e, hükmü bir yere kadar. Tamam. E, ben vatandaş sizleri teskin etmek açısından buraya geldim. Hem taleplerinizi daha önce de bu köye gelmiştim. Bu konuyla alakalı geçen hafta bayramdan önce de geldim. E, gerek e, birkaç vatandaşımıza söyledim konuyu. E, burada vatandaş hep beraber olmak da güzeldi. E, burada kendimizi anlatmış olduk. E, sizlerin bunu istemediğini belirtmenizi anlıyorum. E, sadece bundan sonraki talebinizi değerlendirelim. E, bundan sonraki süreci kaymakamlık olarak yedi yirmi dört buradaki vatandaşlarımız bilir ki kapıyı istediğiniz zaman çalabilirsiniz. Her türlü sıkıntınızda ben daha bir iki vatandaşımız ile kapıdan geri göndermedim.
Teşekkür ederim.
Her zaman bekliyorum. Sıkıntılarınızı her zaman söyleyebilirsiniz. Her zaman beni köye davet edebilirsiniz. Burada M T A, e, burada maden faaliyetinde e, bir noktaya kadar burada duracak. İlçe kaymakamlığı her zaman burada. Kaymakam her zaman emrinizde. Bunda bir sıkıntı duymazsınız. E, şu an burayı bitirelim toplantıyı. Talebiniz alındı. Ben ayrıca e, ayrıca bu konuyla alakalı daha teferruatlı olarak sizlerle peyderpey görüşmeler yapacağım. Söyle abi.
Sen
Demircanlar başta olmak üzere su var burada.
Sayın Kaymakamım, değerli misafirler, değerli civar köylerden gelen vatandaşlarım, emin olun titriyorum, konuşmak bile istemedim aslında. Ama biz asla bu oyuna gelmeyeceğiz, asla müsaade etmeyeceğiz. Benim acizane öğrenmek istediğim birkaç soru sormamda fayda gördüğüm için ben konuşmak istiyorum. Birkaç satır başa. Belki gündem dışı da olabilir bu. Ben ortaya herkese birkaç sorum olacak ve de öğrenmek istiyorum. Öncelikle şu muhalefet, bu muhalefet kelimesini kesinlikle ortadan kaldırmamızı gerek olduğuna, gerek, gerek olduğuna inanıyorum. Bu maden ve zehrin ziyafetinin burada verilmesinin özel bir nedeni, özel bir ispatı var mıdır? Bir. İki. Çünkü biz burada bugüne kadar ziyafet verildiğini hiç hatırlamıyoruz. Neden zehir tacirlerinin insan canına kastedilmesine vesile olan bu yenecek et parçasını parçası haram mıdır, helal midir? Sivas, Sivas, Sivas Bölge Müdürlüğü'nün yirmi yedi iki iki bin yirmide yani Şubat ayında konuyla ilgili yazışmalar